Bağcılar, Bağcılar. Evet, Bağcılar'ın emekçileri burada. Evet, Bağcılar'ın emekçileri geldiler. Daha temiz Bağcılar için Pazar Caddesi'nde çöpleri alıyorlar, bölgede kalıyorlar. Hizmet için sokaklara dalıyorlar. Bağcılar, Moloz T V. Moloz T V YouTube'da çöpçülük kanalı. Panzehir T V, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhunu kanalı. Moloz T V. Emekçilik kanalı Türkiye'de tek kardeşim. Türkiye'de tek kardeşim. Vermiş olduğumuz geçici rahatsızlıktan dolayı özür diliyoruz. Saygılar, hürmetler sunuyoruz. Var kafada takke, nasip olsun Mekke. Çok güzel goller atıyordu bizim Fatih Tekke. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Temizlik işçilerini seviyor musunuz? Çöpçü kardeşlerimizi.
Allah eksiklerini vermesin.
Moloz T V'ye abone olur musunuz lütfen? Çöpçünün kanalına, Moloz T V'ye, YouTube'da, emekçinin kanalına. Çok teşekkür ediyorum efendim. Var sende güzel bir sakal, beraber yiyelim cennette portakal, sen orada kal. Ben Bay Moloz, kızdırmayın molozları kafanıza dökerim. Kapat.